Onların her acılarında daha fazla kenetlenmesi beni bitirir. O kadın her çocuk düşürdüğünde Alpago'nun ona daha da bağlanması canımdan can koparır. Artık dayanamam İpek. Alpago'yu benden alan o kadını şu ellerimle parçalasam. Göktengri bana uçmağı yasak kılar mı dersin?
Ulu Ecem, kendinizi perişan ettiniz.
İpek, ölmeli. Tılsım denen o dağlı ölmeli. Öldürmemiz gerek.
Ulu Ecem, Tılsım öldürüldüğü an Alpagu Han senden kuşku duyar. Kuşku duyarsa
Ne yapar? Canımı mı alır? Ben zaten böyle yaşayamam. Görmez misin? Benden kimse kuşkulanmayacak. Bana Vargı'yı çağır.
hemen. Ulu Ecem seni bekler.
Vargı Bek, Tılsım denen o kadın ölmeli.
Buyruğunuz başım üstüne olacak. Öldürür, suçu üstüme alırım. Yeter ki siz iyi olun. Yeter ki ezeli düşmanımız dağdan kurtulalım.
Delirdin mi sen? Suçu niye üstüne alasın?
Ulu Ecem, Tılsım Hatun'u öldürdüğümüz an Alpagu Hanım sizden şüphe edecek. Ben buna izin veririm mi sanırsın?
Merak etmeyesin. Ben de Alpago'nun o kadının yasını tutmasına izin veremem. Alpago onun canını kendi elleriyle alacak.
Ulu Ecem, Alpagu Han Tılsım'ı kendi elleriyle nasıl öldürür?
Balamir'le bir daha ne zaman Çin'e gideceksin?
Biz gitmeyeceğiz. Baharda Tayzu gelecek.
İyi. Baharda onu karşılayasın. Çin prensesini gelin almamızı istiyorsa, tılsımı ortadan kaldıracak oyuna onun da dahil olması gerektiğini söyleyeceksin.
Ne oyunu diye soracak.
Ona diyeceksin ki, Balamir tahta göz koymuştur. Tılsım sağlıklı bir çocuk doğurursa o çocuk tahta geçer diye tılsım yaşasın istemez. Ben de Balamir gibi düşünürüm diyeceksin. Ezelden beri düşmanımız olan dağın sütünü emmiş bir han istemem diyeceksin. Benden kimsenin haberi olmayacak.
Çin ne yapacak?
Çin sınır boylarımızdan birine saldıracak. Alpagu da bütün ordusunu toplayıp onları durdurmaya gidecek. Biz gök ordusunun nereden geçeceğini söyleyeceğiz. Çin de onu tuzağa düşürecek. Alpagu'ya hiçbir şey olmayacak elbette. O en önemli şartım. Çin biraz savaşıp Alpagu'nun alplarına kıydıktan sonra geri çekilecek. Sonra ölü Çinlilerin üzerinde ganimet ararken senin koyduğun bitiyi Balamir bulacak.
Bizi tuzağa düşüren Çinlinin üzerinden bu bitik çıktı.
Ne yazar?
Çinlilere nereden geçeceğimizi söyler. Sayımızı, düzenimizi, her şeyi söyler.
Bu mümkün değildir Balamir Bek. Bunu çok az kişi bilirdi.
Ulu Kağan'ım, aramızda bir hain var.
Kim?
Hanımın elindeki bitikte ne yazar?
İhaneti.